Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Gaziantep'te olan bir tane okulun parkına geldik. Ama yalnız bu acayip büyük. Gördüğünüz gibi göster parkı.
Ben şuraya çıkacağım.
Hep beraber sizlerle bunu e, bunu test edeceğiz. Yani e, kaydıraklara mesela onlara puan vereceğiz. Sen ilk önce şunu dene. Bakma.
Bir tanesi ıslak değildi. Bir tane daha ıslak.
Bir iki dakika sonra kurur Ömer burası.
Hangisi ıslak değil?
Tamam o zaman iki dakika sonra tekrar buraya mı gelelim?
Tamam kayın. Islak değil artık.
Tamam. Şimdi bunu bir deneyelim. Şuradan çıkıyorum. Buradan mı çıksam?
Evet. Parkur yapacaksın Elif. Oradan çıkacaksınız. Öyle bedava çıkmak yok.
Denebilir misin?
Ben kayıyorum.
Kay Elif sen.
Burası ne biçim bir yer ya?
Elif kay sen.
Yine ikimiz de kayalım.
Sen bir kay. Sen bir dene. Bir şey olmaz mı lan?
Yok hadi.
Ben de arkana bineceğim.
Hayır hayır.
Hadi.
Ondan sonra olmaz.
Hadi Elif.
Ben buna on üzerinden sekiz veriyorum. O kadar da iyi değildi. İçerisi e, yani içerisi bak ver göstereyim ben sana.
İçerisi Şampiyonlar Ligi gibi.
Bak şuradan çıkacağım.
Gel, gelin çıkalım hadi.
Elimde telefon var çünkü. Bir göstereyim size.
Gelin.
İçerisi aynı e, şeye benziyor.
Bakın bakın.
Şimdi bir gösterelim.
Buraya bakın.
Elif bir görsün de. Elif bir kay.
Bakın.
Kay bir.
Kayıyorum. Bekle. Dur.
Elimde de telefon olduğu için pek çekemiyorum.
Yani çok.
Hadi. Ben de geliyorum.
Aa! Aa!
Arkadaşlar şu içine bakın. Ölüm diyarı gibi.
Bu ıslak.
Birazcık kırkanç.
Biraz başka yerleri göster.
Su var bakın.
Şurası var. Orayı denemeyeceğim.
Su var.
Şurada bir tane e, küçük bir şey var. Kendi kendine kalmış. Burada.
Şunu bir sileyim. Sileyim mi? Ha? Bunu bir deneyelim. Bu dönüyor bu. Şu direkt şey gibi.
Baba şuraya kurutsana.
Güzel bir şey.
Ben kuruttum orayı. Yani bu dört beş yaşları için ama ben buna yine de bir beş veriyorum hadi.
Gel gel. Şuna bak. Şuna bak.
Hava birazcık güneşli olduğu için biraz e, çekemiyorum.
Şuna bakalım. Baba şuna bakalım.
Özür dilerim ondan.
Baba. Bak.
Burada bir tane e, atlı karınca var.
Islak diye bilebilirsiniz.
Islak değil. Bu baş döndürür. Korkulu rüyası bu. Herkesin.
Ben de şuna
Buna kaç veriyorsun?
Ben buna altı veriyorum.
Ben de buna altı veriyorum. Yani çok da iyi değil.
Şuna bakalım bir de. Bakın. Şurada bir şey var.
Burada parkur tarzı bir şey var. Buna çıkalım, sen şunu tutar mısın? Şunu. Burada parkur tarzı bir şey var.
Baba. Gel.
Yani tırmanmayı sevenler için buna on üzerinden on verirdim ama e, buna buna da sekiz veriyorum. Yani diğer diğerleri de var.
Buna gel şuna bakalım. Şuna.
Onları daha yüksek puan vereceğim çünkü ben bu, e, bu videoyu başlatmadan önce e, bunların hepsini bir denemiştim.
Şuna.
Ne?
Baba. Gel.
Gel buraya gel gel.
Gel.
Şimdi burada bir tane şey varmış, toplu iplerle sarılı bir şey varmış. Böyle tutunuyorsun, geçiyormuşsun.
Baba.
Maalesef gitmişim.
Gel.
Kaydıraktım.
Ha?
Tamam.
Baba.
Sırayla sırayla.
Şurada şey var.
Klasik bir park var burada.
Şurada bir şey bu, bu ne?
Gel şuraya gidelim bak.
Evet.
Bakın bu var.
Burada bir tane uçak var.
Böyle.
Lan bak.
Yani.
Burada bir tane uçak var.
Burada bir tane kaydırak var.
Acil çıkış yeri için kaydırak var burada. Burası da bomboş yani. Ben buna yani ya gezilecek şey yani.
Bu ıslak. Bu ıslak mı baba?
Ben buna yedi veriyorum.
Ha?
Hayır, bundan kayabilirsin Elif.
Ben buna yedi veriyorum.
Emel bu ıslak değil, gel. Islak değil değil mi?
Kay.
Ben buna yedi veriyorum.
Çok da iyi değil. Yani yedi.
Şuna bakalım. Bu da bu var.
üç puan neden kırdım? Yani çok tatsız.
Çok. Bu da var.
Orada şey var.
Shelly.
Şuradan. Bak. Burada bir tane böyle bir şey.
Nita.
Salla be.
Elif sen buna kaç veriyorsun?
Ama sekiz.
sekiz mi?
Çok güzeldi.
Ben olsaydım yedi verirdim. Bu her parkta klasik olan bir şey var.
Baba dur dur.
Hayır bu.
Duy duy.
Baba.
Arkaya gidelim.
Burada teleferik var. Teleferiği de göstereyim.
Gelin bakın.
Gel.
Teleferik gitmiş, onu gösteremiyoruz.
Gel.
Gelin şunu gösterelim. Şunu gösterelim. Bakın burada bir şey daha var. Gelin ben tırmanalım.
Burada ne var?
Bence burası karanlığa giden bir
Telefonu ver de göstereyim şeyleri.
çok kötü bir yer burası. Çok korkunç burası.
Gelin şuraya çıkalım.
Bir tane kaydırak var burada borulu yine. Burada da normal bir tane kaydırak var.
Baba bu ıslak mı?
Başka da bir şey yok.
Baba. Islak mı?
Elif baba al.
Baba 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 baba.